Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde yine çok güzel bir yazmam var. Bu yazmamın kenarında sizler için ben de yine çok güzel bir model seçtim. Yazmamın kenarlarını iki zincir çekerek tığladım. Hemen şöyle tığlamamı göstereyim size. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoyu izlemenizi öneriyorum. O videoda daha önce istek üzerine bütün püf noktalarımı anlatmıştım. Delinmeden ister polyester isterseniz ipek türündeki yazmaları benim yöntemimle tığlayabilirsiniz. Her zaman iki zincirle tığlıyorum. Yine bu yazmamı da iki zincir çekerek tığladım. Tığlamamı yaparken Altın Başak marka 383 numara yeşil ip kullandım. Çimenimi bu ipimle yapacağım. Üzerinin çiçeklerinde Altın Başak 413 numara hardal sarısı, Altın Başak 21 numara mavi ve Altın Başak marka yine 85 numara ipim var. Kullandığım tığım benim 22 numara. Dileyenler 20 ya da 21 numara tığ kullanarak da tığ oyası yapabilirler ama bu ara ben hep 22 kullanıyorum. Biraz ucu ince, en ince numara olduğu için hem tığlarken delinmesini engelliyor hem de oya daha sıkı, daha muntazam, daha düzenli gidiyor bence. Tabii herkesin el alışkanlığı farklı olabilir. Hemen oyamıza başlayalım. İlmeğimi oluşturuyorum yeşil ipimle. Siz de izleyerek yaparsanız, yazmanız iki zincirle tığlanmışsa bu örneği aynen benim yaptığım gibi muntazam bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Geldim. Tığ battının altından ipimi sık iğne ile tutturuyorum. Üzerine 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kez doladım. Hemen yanındaki tığ battının altından girdim. 2, 2 çıktım. Küçük bir trabzan ördük. Üzerine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci sık iğnem, yanına üçüncü sık iğnemi yaptım. Üstüne iki zincir çektim. Sonraki tığ battının altından tutturdum. Şöyle küçük bir çimen ördük. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kez doluyorum. Yine yanındaki tığ battıdan girdim. İkişer ikişer çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci, yanına üçüncü sık iğnemi yaptım. Yine iki zincir çekiyorum ve bir sonraki tığ battıdan tutturuyorum. Şöyle göstereyim. İki defa tekrarladım. Ara çimenimiz bu şekilde oluyor. Ben ara çimende çiçek yuvalarının arasına 5 tane yapacağım ama dileyenler daha sık, daha seyrek olsun diyenler aradaki küçük çimen sayısını değiştirebilir. Şimdi hemen çiçek yuvamızı yapalım. Çiçek yuvamı yapmak için 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bir defa doladım. Tığ battıda bir boşluk bıraktım. İkinci tığ battının altından girdim. İkişer ikişer çıktım. Bir defa doladım. Yine aynı tığ battının altından girdim. İkişer ikişer çıktım. Bir defa doladım. Sık iğnenin içinden girdim. Şöyle oldu. İkisi zincirin altında, biri sık iğnede 3 tane trabzanım oldu. Bir defa doladım.
Yine zincirin altında hemen yanındaki tığ battıda yine bir defa doladım. Yine aynı şekilde yaptım. 5 tane bu şekilde trabzan ördük. Üzerine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Trabzanımın üzerine, baştaki ilk yaptığımız trabzanımızın üzerine sık iğne ile ipimi tutturdum. Bir defa doladım. Bir zincir çektim. Örneğimin düz yüzünü döndüm. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir defa doladım. Hepsini birden çıktım. Bir defa doladım. İkişer ikişer çıktım. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. İki defa doladım. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. İki defa doladım. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Toplam 5 tane trabzan örmüş oldum. Üzerine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri dönüyorum. Trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci sık iğne, yanına 3, yanına 4, yanına 5. 5 tane sık iğnemi yaptım. Altıncıyı yuvamızdan yapıyoruz. Yaprağımız oluştu. Şimdi çiçek yuvamız için 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Geri döndüm. Sık iğne ile ipimi tutturdum. Bir zincir çektim. Bir defa yine doluyorum tığımın ucuna ipimi. Geldim. Aynı yapraktan buraya da yapacağız. Hepsini birden çıktım. Bir kez doladım. İkişer, ikişer çıktım. Bir kez doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. İki kez doladım. 2, 2, 2 çıktım. İki kez doladım. 5 tane trabzanımız oluştu. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci sık iğne, yanına 3, yanına 4, 5. 5 tane sık iğnemi yaptım. 6.'yı yuvadan yapıyorum. Tekrar başlarken yaptığımız gibi 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Tığ battıda bir tane boşluk bıraktım. İkinci tığ battının altından girdim. Sık iğne ile tutturdum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir kez doladım. Sıradaki tığ battıdan girdim. İkişer ikişer çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Hemen kirpiğimi düğümlüyorum. Yanına ikinci sık iğnem. Yanına 3. Yine üstüne 2 zincir çektik. Sonraki tığ battının altından girdik. Bu şekilde çiçek yuvamız oluştu. Şimdi arkadaşlar ben aralarda 5'er tane küçük çimen yaparak 2 tane daha çiçek yuvası hazırlayacağım. Sonra üst kısmını birlikte tamamlayalım.
Ben oyamın çimenine iki tane daha çiçek yuvası ekledim arkadaşlar. Bu şekilde yazmamızın kenarını hazırlayalım. Şimdi çiçeğimizin yapımıyla devam ediyorum ben. Çiçeğimi sarı iple yapacağım. İlmeğimi oluşturdum sarı ipimle. Tığımın ucuna ipimi bir defa doladım. Geldik. Şurada yapraklarımın arasında 5 zincir çekip küçük bir boşluk bırakmıştım. Buradan bir kez doladım tığımın ucuna ipimi. Buradan giriyorum. İkişer ikişer çıktım. Küçük bir trabzan ördüm. Yine bir defa doladım. Yine aynı yuvaya geldim. 2 2 çıktım. Aynı trabzandan bir tane daha ördüm. Yine bir kez doladım. 2 2 çıktım. Üçüncü trabzan bir doluyorum. Dördüncü bir doladım. Beşinci, 5 tane minik ikili trabzan yaptık buraya. Üzerine 1 2 3 4 5 6 7 zincir. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Burada ilk yaptığımız trabzanımızın tepesinden sık iğne ile ipimi tutturdum. 1 2 3 4 zincir çektim. Hala ters yüzdeyiz. Şuradaki yaprağımın ucundan zincirimi tutturdum. Üzerine 1 2 3 4 5 zincir çektim. Örneğimin düz tarafına döndüm. Burada alttaki zincirime sanki kirpik düğümler gibi tutturuyorum. Böylece bir tane yapmış olduk. Kirpikli süslememizi biraz yakınlaştırsam. Yine bir defa doladım tığımın ucuna ipimi. Şuradan girdik. İkişer ikişer çıktık. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Son yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Bir defa doladım. Üstüne zincir çekmiyorum. Yine geldim yuvaya. 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine geri döndüm. Son yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Bir doladım. Trabzanımı ördüm. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Son trabzanımızın önünden her seferinde kirpiğimizi düğümlüyoruz ve kirpiğimizi yaptıktan sonra zincir çekmeden yeniden bir kez doluyoruz ve bir trabzan daha yapıyoruz. Şöyle oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Geri döndüm, kirpiğimi düğümledim. Bir doladım. Trabzanımı ördüm. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. 2, 4, 6 tane oldu. Yine bir doladım. 7.'yi yapıyorum. 5 zincirimi çektim. Kirpiğimi yine hep son yaptığımız trabzanımıza kirpik yapıyoruz. Bir doladım. 8. Yine kirpiğimizi tutturalım. 9.
10. 10 tane kirpikli trabzan yaptık. 1, 2, 3, 4, 5. Son kirpiğimi düğümlüyorum. Üzerine hiçbir şey yapmadan geldim. Diğer yaprağımın ucuna sık iğne ile tutturdum. Üstüne bir zincir çektim. Burada hemen ipimi keseceğim. Çiçeğim şu şekilde oluştu. Oldukça kolay bir çiçek. Çimeni de kolay, çiçeği de kolay. Ama çok da basit ve hafif durmayan bir model. Şu ipimi arkaya alacağım. Bu şekilde hazırladık. Şimdi ben diğer çiçeklerimi de hazırlayıp fazla iplerimi yakıp ütüleyip size göstereceğim. Ben oyamı tamamladım arkadaşlar. Çiçeklerimi hazırladım, iplerimi yaktım, ütüledim. İnşallah beğenmişsinizdir ve denersiniz. Yakın plan fotoğraf isteyenler için bu küçük karanfilli örneğin yakın plan fotoğraflarını Instagram'da Oya Hanım sayfamda beni takip ederek görebilirsiniz. Beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden herkese kolaylıklar diliyorum. Herkesin ellerine sağlık.